Evet.
Nereye? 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 Nereye?
Yap bunu. Gözüne gideyim, yap bunu.
Aşkım tutarsak gene de çevirebilirsin.
Yap bunu Bülent.
Hadi.
Sana açacak.
Yap bunu. Gösterme. Göster. Hayır gösterme.
Geç diğer tarafa.
Hayır.
Hayır. O tarafa atarsa sakat oluruz bu sefer.
Hayır.
Hayır.
Yap.
Hayır, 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 hayır.
Tam üstüne yapıştı. Süpersin. Ali helal olsun.
Sağ ol. Ama saygılıyım da sonuna kadar da hak ettiler. Allah kazasız belasız hayırını görsünler.
Tabii ki de. Aynen. İyi günde kullanmak nasip etsin.
Yapacak bir şey yok. Ben
Kazasız belasız kullansınlar.
Ben sizleri tebrik ediyorum.
yarıştık, uğraştık.
Yarışma tarzınıza bayıldım.
Teşekkür ederiz.
Ama her şampiyonayı birisi kazanıyor.
Mutlaka.
Aynen öyle.
Bu finalde bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Ali ile Aybüke'ye bir daha koskocaman bir alkış.
Biz teşekkür ederiz. Ben bir selam söyleyebilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki. Oradayız.
Benim abim ve eşi Kanada'da yaşıyor. Çok uzun yıldır oradalar, göremiyoruz kendilerini.
Onlara buradan evet.
Abimi çok seviyorum. Beni izleyecek. Yengem de hamile. Sizin eşiniz gibi. Ben sağlıkla sıhhatle dünyaya getirmesini diliyorum. En kısa zamanda onları görmek istiyorum.
İnşallah.
Sizi çok seviyorum.
Kanada'ya sevgiler. Kanada!
Topu aldım.
Al, al götür, evde çalışırsın.
Liderlik köşesine alabilirim sizi. Orada istirahat buyurun.
Tabii, sağ ol.
Bu bizim. Bu bizim. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Şu araba gelsin bakayım ortaya doğru.
Gelsin bakalım.
Gel.
Abi çalışıyoruz burada ya.
Bu araba bizim ya. Bu araba bizim ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Ben inanmıyorum ya.
Çalışıyor, incircilik yapıyor.
Bu bizim ya. Bu bizim.
Bedava mı sandın?
Para verip aldım.
Geç geç.
Pimpon to uyla aldım.
Bu bizim Bülent ya. Bizim ya. Bunları alıyorum.
Al al.
Kızıma ve oğluma. Bu bizim ya. Bülent inanamıyoruz. <laughs> İnanmıyorum.
Çıkartmalarını yapıştırdı filan falan. Bavulunuzu da koyun arka tarafa. Alın.